Kaza Çoban mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Akçakoca'dan Düzce istikametine seyir halinde olduğu sırada ani fren yapan Fatma T idaresindeki kırk bir A E D beş yüz doksan sekiz plakalı cipe Cavit Ç hakimiyetindeki seksen bir B J yedi yüz yetmiş dört plakalı otomobil çarptı. Çarpışmanın etkisiyle her iki araçta bulunan sürücüler ile birlikte Demet K, Hatice Ç, Çiğdem E, Tuğçe E, Belinay E ve Yusuf Ç E yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Fena değil ya. Ani, ani fren yapmış burada arkadan. Sedye nerede bizim? Neyi siyah dedin sen? Ayaklar.
Şöyle açalım şurayı.
Çocukta bir şey var. Ay düşeceğim.